Adanaspor hep vardı, var olacak. Bunu kimse de inkar edemeyecek. Biz bugün bir isyan ateşi başlattık Bayram Akgül'e karşı. Eğer kendi bilir ya da gibi bu takımı yönetecek ya da bizi aldığı yerde bırakacak. Ha şunu da burada söylüyorum. Memlekette değil, dünyada tek bir tane Adana Spor var. Türkiye'ye inter getiren tek takım Adana Spor. Araştırın, sorun, bulun. Varsa ben ispatlar, her şeye razıyım. Adanaspor ağırdaştır. Herkesin altına kakamayacağı bir takımdır. Memlekette 87 tane Demirspor var, sayalım. Kırıkhan, Nizip, Nusaybin, Mardin, Ankara.
Ankara.
Ya var.
İstanbul.
Ha bugün koşullarında iyi şartlarda olabilirler. Murat Sancak Başkan iyi şartlarda çalıştırıyor olabilir.
Destek veriyor aynen.
Ama bunun gerisini Adanaspor'la karşılaştırmasınlar. Bak gene diyorum, Adanaspor ağırdaştır. Adanaspor'u kimse ağzına almasın. Adanaspor ağırdaştır. Bayram Akgül sen de aklını başına al abi. Bu takımı artık bir yerlere getir. Bizi ona buna maskara etme.
Bu sene Süper Lig hayaliniz var mı?
Söyleyeceklerim bunlar. Süper Lig hayalim var.
Her zaman var.
Var. Süper Lig hayalim var. Nasıl Süper Lig hayalim var? 80 sene sonra bu Bayram Akgül kafasıyla. 2016'da hiç yaşanmamış bir olay yaşandı. Engin İpekoğlu hocayla biz de inanmadık başta. 11. hafta 14. iken döndük, şampiyon olduk. Çekirge sıçrar da hep sıçramaz.
Transfer süreci sizce nasıl ilerliyor?
Transfer süreci. Vallahi şu an Bayram Başkan şeyle görüşüyormuş, Ronaldo'yla. Bekliyoruz.
Adanalı Ronaldo.
Yok, Cristiano Ronaldo. Bir de Messi ile görüşüyormuş herhalde. Furkan öyle söyledi bize. Pardon. Yöneticimiz Furkan Akgül. Görüşmeler güzel. Güzel topçular alıyoruz. Niğde FK'dan alıyoruz. Çorum'dan alıyoruz. Ne bileyim yani. Ben de dünen şeye gittim. Feke'ye gittim topçu bakmaya. Onlara önereceğim. Vallahi güzel yani.
Scout ekibi olarak mı çalışıyor?
Yok, ben kendi ekibim olarak çalışıyorum. Birini Kozan'a gönderiyorum, birini Feke'ye gönderiyorum. Allah razı olsun, iyi topçular alıyoruz. Yani şimdi Cristiano Ronaldo, Messi derken adamlar bize selamını gönderiyor. Yani formasını bile alamayız da. Ama başkanım çalışıyor. Vallahi çalışıyor. Helal olsun. Furkan Akgül'e özellikle teşekkür ediyorum. Çok güzel bir transfer çalışması yapıyor. Niğde FK'dan aldığımız topçuyu Juventus istemiş. Biz elinden kaptık. Bak bu kadar samimi söylüyorum. Juventus istemiş. 29 milyon euroya istemiş. Biz bir gazoz almışık.
Bu da bir büyük transfer çalımı.
Yani o yaşın adamı da tebrik etmek lazım. Adam gecesini gündüzüne katmış, yatmıyor. Yatmıyor yani. Bunlar kolay işler değil. Sen şimdi gideceksin İtalya'dan topçu alacaksın geleceksin. Ya Niğde FK'nın sağ beki. Bak hele Juventus, Milan bunlar devredeydi. Furkan yöneticime çok teşekkür ediyorum.
Yiğidi öldür hakkını yeme diyor.
Yani. Bak bir de şeyi aldık biz. Çorum'un kalecisini aldık. 28 yaşında gelişim sürecinde.
Karaçiç gitti mi?
Yok, gelişim sürecinde 28 yaşında. Şimdi Karayıcı'yı sattık. Niye sattık biz Karayıcı'yı? Ya o da çok para istiyor ya. Adamı niye yoruyorsun kardeş? Para isteme. Biz de para isteyeni sevmiyoruz. Biz de para almayacaksın abi. Bedavaya oynayacaksın.
Bir Adana dürüm, bir şalgam. Alacaksın, oynayacaksın. Şimdi biz Hüseyin'i aldık. Bak hele Hüseyin'i kim istedi sen biliyor musun?
Kim?
Yemin billah ediyorum onu da Napoli istedi. Ben şahidim. Ben şahidim abi, Napoli istedi. Napoli çok yalvardı. Bayram dedi ki kardeş ben alacağım. Adamlar çekildi. Şimdi Bayram Başkan öyle bildiğiniz adamlardan değil ha. İstediğini alır. İstediğini alır. Ulan millet aya çıkıyor aya. Aya çıkıyor. Eyüp aldığı topçulara bak Bayram. Biz hala Hüseyin'le Nide FK'yla uğraşıyor. Ya tutarsa tutar. Gölmaya tutar mı? Nasrettin Hoca. 1800 sene önceydi o. Göle attık mayayı, tutarsa tutar. Yapmayın gözünüzü seveyim, artık bizim aklımızdan oynamayın, aklımız kalmadı. Ben 50 yaşındayım, ben Inter'i seyrettim. 40 senelik Adana sporluyum Bayram. Sen ticarete geldin de yapma gözünü seveyim. Al senin ticaret senin olsun. Al al senin olsun ticaret ya.
Lan Ramazan onu bırak. Bu Adana Spor için kim ne konuşsa konuşsun kardeşim. Bu Adana Spor pamukla turuncudur kardeşim. Kim ne diyorsa desin. Heh, geldiler bak. Kardeşlerim geldi.
Söyleyeceklerim bu kadar kardeş.
Teşekkür ediyorum.
Ama bak Furkan'a söyle ha.
Ağzına sağlık. Furkan Bey'i inşallah görürsek iletiriz kendisi.
Furkan Bey'e söyleyin. O Hüseyin'i biz Juventus'un elinden aldık. Bak Juventus'un elinden aldık diyorum ya. 28 yaşında gelişim kalecisi. 28 yaşında bir adam gelişimciymiş. Vay be. Amına koyayım ya biz Türkçeyi unuttuk.
Trajikomik.
Ya da futbolu bilmiyor.